Emekli olduktan sonra nasıl OYAK'ta kaldık biliyor musunuz? bin dokuz yüz doksan altı yılına kadar emekli olan veya Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ayrılanlar OYAK'taki varlık paylarını alıp OYAK'tan ayrılmak zorunda kalıyorlardı. Bu OYAK için iyi değildi. Çünkü ödenen varlık payları nedeniyle OYAK büyüyemiyordu. doksan altı yılında bir çare bulundu. OYAK kanununda değişiklik yapılarak emekli maaş sistemi adı altında tanıtılan bir formül bulundu. Emekli olan üyeler üyeliğini devam ettirme hakkı verildi. OYAK'ın büyüme hikayesi o gün başlamış oldu. Ama büyük bir haksızlıkla ne mi oldu? Emeklilik yardımı denen önemli miktardaki OYAK varlık paylarımızın emeklilik sonrası OYAK'ta kalması ve OYAK'ın daha güçlü bir ekonomik faaliyet sürdürmesi, daha da önemlisi emekli olanların OYAK daimi üyeliğini sürdürmesi amacıyla yapılan bin dokuz yüz doksan altı yılındaki bu kanuni düzenleme sonrası emekli üyelerin daimi üye sıfatıyla OYAK'ta yönetiminde yer hakkı alma maalesef gasp edilmiş, ihmal edilmiş ve görmemezlikten gelinmiştir.